Arkadaşlar iki bin on üç integral sorularına devam. Ee, bir f fonksiyonu vermiş. Bu f fonksiyonu birden üç aralığı ikiye üç, ikiye on aralığına taşıyor. Yani zaten burada belli. X gördüğüm yere bir yazarsam ikiye, üç yazarsam da ona gidiyor. Ee, diyor ki buradaki sorunun özü aslında bir üç aralığını eşit uzunlukta iki alt aralığa. Şimdi arkadaşlar benim burada bir x bir seçelim ve iki alt aralığa bölmüş olsun. Yani şu parçayla şu parça eşit oluyor. Yani iki alt aralığa bölmüş olduk. Yani bu x bir yeterli oldu gibi gelebilir ama direkt hemen ne yapıyorum? üç dediğim şey de ne olmuş oluyor? x iki olmuş oluyor. Aslında sorunun özü budur arkadaşlar. Diğerleri şimdi bakalım, soruyu okumaya devam edelim. Daha sonra H bir alt aralığı taban kabul eden ve yükseklikleri sırayla f x bir. Şimdi ben x bir dediğim şey ne olacak tabii ki? E, bir ile üç aralığını iki eşit parçaya böldüğüne göre burası kaç olmuş olacak? iki olacak. Yani benim burada oluşturacağım dikdörtgen şurası olmuş olacak. Şurası. E, diğer dikdörtgen neresi olacak arkadaşlar? Şurası olmuş olacak. E, burada x gördüğüm yere eğer üç yazarsam şurada da görüleceği üzere ne olacak? ona gidecek. Aynı şekilde x gördüğüm yere iki yazınca da yine burada iki yazdığım zaman ne olacak? dört, beşe gidecek. Diyor ki bu dikdörtgenlerin alanları toplamı A olsun. Yani şekilde de anlaşılacağı gibi burası bir, burası beş. Yine burası bir, burası on olduğu için de alan ne olacak? on olmuş olacak. Toplam alan neymiş? on beş. Buraya kadar umarım anlaşılmıştır. Bu dikdörtgenlerin alanları toplamı A. A'yı bulduk zaten. F fonksiyonu x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Arkadaşlar bu direkt integralin tanımı. Yani söylemek istediği şey şu. İntegral altında bir ile üç aralığında ben bir artı x kare yazarsam bulacak olduğum şey nedir? Şimdi orayı da siyahla çizeyim ben. Bulacak olduğum şey bir ile üç aralığında şu eğrinin altında kalan alan olmuş oluyor. Şimdi bunu çıkartın diyor. Yani bunun alanını bulup bulduğum şeyden çıkartacakmışım arkadaşlar. E bunun integralini almak çok zor olmasa gerek. Alalım onun integralini. E, birin integrali nedir arkadaşlar? X. X karenin integrali üstünü bir arttırıp yine bulacak olduğum sayıya böldüğümde integralini almış oluyorum. Ve sınırlarım nereden? birden üçe kadar. Ee, burada x gördüğüm yere bir üç yazacağım. Sonra bulacağım sayıyı da bir yazıp çıkartacağım arkadaşlar. üç yazdığım zaman üç artı üçün kübü bölü üç eksi bir artı bir bölü üç arkadaşlar. Burada bu işlemi tanımladığım zaman, bu işlemi tanımladığım zaman Şu işlemi yapalım arkadaşlar. on iki eksi dört bölü üç olacak. Yani otuz altı, dört yok, otuz iki bölü üç olacak. Ve en son nihayetinde on beşten de otuz iki bölü üç çıkartırsam, on beşten de otuz iki bölü üçü çıkartırsam kırk beşten on iki çıkarsa on üç bölü üç, yani cevap Bursa olmuş oluyor. Peki. Umarım anlatabilmişimdir.